Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlerle beraber İzmir Tire bölgesindeyiz. Honda Delikanlı Motosiklet Bayisi markasının konuğu olduk. Yanımızda marka müdürümüz Anıl Kırış bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Anıl Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Öncelikle programımıza konuk olduğunuz ve bizleri burada ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli hizmetlerinize geçiş yapmadan önce sevgili izleyicilerimize sizleri tanıtmak isterim. Anıl Kırış kimdir? Bu sektöre ne zaman ve nasıl giriş yaptı?
Ee, on sekiz seneden beri Honda bayiliğinde müdürlük yapmaktayım. otuz beş senelik şirketimizin kurmuş olduğu aile şirketi olan Honda bayisinde bütün e, Tire ve bölgeye istihdam vermekteyiz. Yanımızda yirmi iki adet çalışan ile beraber satış, servis ve aksesuar olarak bütün işlemlerimizi sürdürmekteyiz ve herkese yardımcı olmaktayız.
Peki burada verilen hizmetler tam olarak nelerdir?
Ee, ilk olarak satış, daha sonradan servis ve yedek parça ve müşteri memnuniyeti olarak bütün herkese yardımcı olmaktayız.
Peki son olarak sizi tercih edecek müşterilere neler söylemek istersiniz?
Ee, buraya geldiklerinde bir aile şirketinin varlığını fark etmelerini ve bizlerle birlikte uzun bir yıllar boyunca alışverişlerini devam ettirmelerini te- temenni ederim.
Peki, umuyorum ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Hep birlikte.
Verdiği değerli bilgiler için Anıl Bey'e teşekkür ediyoruz. Honda bayisinden aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.